Ben bile yapıyorsam ve hepsi de beni samimiyetsiz görüyor. İlişkim yok, bir yola çıkmamışım, hiçbir şey yaşamamışım. Hoş bir yemekle iki hediye, tamam mı? Bunun üstüne bile ben bu kadar şey hissedebiliyorsam, hissettiğim şeylerin bile daha adını koyamadım bu kadar gidiyorsam. Siz, siz mi samimiyetsizsiniz, ben mi samimiyetsizim?
Ben çok sesimi çıkartmadım çünkü bir açıdan da ona karşı mahcup, hani o şeyden dolayı onu kırdığını düşündüğün için de üstüne gittiğini düşünüyorum Berker konusunda.
Ha, belki de oydu, belki de Seda ablanın dediği gibi günah çıkarmaydı o anki durum.
Heh, yani bir, bir böyle kendini bir mahcup hissetme durumun da var.
Ben zaten orada hani onun ismini o sinir bozukluğuyla hani aşık oldum diyerek belki de yanlış bir şey de söyledim.
Yanlış mı yaptım durumun, anladın mı? O yüzden kötü bir şey söylemiyorum.
İnsan gitme şeyindesin, anladın mı? Elimi tuttuğunu unutmadığımı söyledim. Hani farklı şeyler uydurmadım ki ben. Ekstra bir şey yapmadım ki ben.
Sen uçlarda yaşayan bir kadınsın.
Ben de öyle.
Duygularını çok uç...
Üzgünlük de böyle, mutluluk da böyle.
İşte sen öylesin. Yani öfken de çok yüksek, sevgin de yüksek ve anlık değişiyor.
Ne yapayım? Senin değil mi? Senin de öyle.
Ben ağır aksi o kadar yüksek yükseğe çıkamıyorum.
Senin de öyle, hiç de değil.
Boğalarda var o. Sende böyle.
Sende de deli kadın var.
Bende delilik var. Lüp diye.
Sonra Mehtap samimiyetsiz. Sen samimi görsen ne olur, görmesen ne olur? Umurumda bile değil. Kim ne hissederse hissetsin. Sen yanımdaydın, hiç sesini bu konuda çıkarmıyorsun.
Orası öyle.
Hani bunların yanında.
Ben bekleyip görmek istedim.
Aşk yaşatmak nedir ya? Bence aşk yaşatmak şey değil hani böyle karşındakine. Nedir anlamıyorum. Erkeklerin gözündeki bir kadının aşk yaşatma muhabbeti nasıl bir şeydir?
Ben şey, o muhabbeti burada, hayatımda ilk defa burada duyduğum bir tabir.
Bu nedir ya?
Ben çok güzel aşk yaşat, işte yaşarım, yaşatırım.
Erkekler ne yaşatıyor ki kadınlara? Aşk yaşatıyor.
Bir kere o yaşatırım demekle alakası yok.
Elle tutulur, gözle görülür.
Onun, onu ne zaman yaşarsın seçtiğin insanla alakalı bir şey.
Hangi aşkı yaşatıyorlar?
Eğer o öyle giderse gider.
Aşk yaşatmak nasıl bir kelime işte, anlıyor musun? Hani erkeklerin kafasında bu dünya nasıl bir dünya onu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum. Hakikaten karşımdaki erkeklerin nasıl bir aşk yaşamak istediğini çözemem.
Hayır, bir de aşk dediğin şey hayatında her zaman karşına çıkan bir şey değil.
Ben benim.
Bunlar kaç kere yaşamış ki?
Hatasız kul olmaz, hatamla sev beni diyorum.
Hayır, bak insanlara sor, so, çık, çık sokağa sor. kırk elli yaşında bile olsa fark etmez. Aşık oldunuz mu daha önce? Bir derler, hadi bilemedin iki. Hadi bilemedin. Anlatacağı iki hikayesi olur. Bunlar ne? Sanki on on beş kişi girmiş, hepsine aşık olmuşlar, ölmüşler, bitmişler. Ben şöyle yaşarım böyle. Kimse bu kadar kolay bu duyguları yaşayamıyor ki.
Hani flörtün imkansız bizim, bilirsin yaşımızı.
Evet.
Yani sokakta yürüyorsam da esnaf kızı olduğum için aydının kızı gidiyor, bilir, bilirlerdi.
Zor. Aynen. Aynen öyle. El ele yürü.
Sıkıyorsa biri gelsin yanına.
Hadi yürü bakayım el ele.
Hadi sıkıyorsa gelsin biri senin yanına. Bu hala da ben böyle yetiştiğim için dedikleri, benim bahsettiğim aşk bir yuva içinde yaşanabilecek huzurlu bir ortam.
Aynen. Aynen.
Sevgi, kapıda karşılama, elinde gelebilecek küçücük bir sakız bile olsa ona mutlu olmak. Benim bildiğim bu.
Benim evlilik hayalim ne biliyor musun? Anne, baba, çocuk ortalarında uyur ya yatakta.
Hani uyuyamadım anne yanınıza gelebilir miyim der mesela. O, onu yaşamak istiyorum ya.
Ben bunu hiç yaşamadım.
Ölmeden, gözlerimi yummadan onu yaşamak istiyorum. Başka hiçbir şey değil.
Müthiş bir şey evet o. Bak çocuğum olmasına rağmen ben bile bunu yaşamadım, emin ol.
Çünkü Allah beni kadın olarak yaratmış. Neden? Doğurayım diye. Çocuğum olsun, evlat sahibi olayım diye. Anladın mı? İşte ben mesela benim yaşımda olup da hani evlenip ayrılmış olması fark etmez.
Hmm. İnşallah Allah yaşatır sana.
Birçok arkadaşımın evlenip ayrılmış çoluk, çocuklu arkadaşlarım da var. Kendi çocuğum gibi seviyorum.
Hmm.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.